Masamıza Leyla gelsin ta Ürdün'den. Ama istesek gelir. Bize ince parmaklarını şıklatarak Nizar Kabbani'den bahseder. İstesek olur böyle şeyler. Biz ona Türkçe çaylar ısmarlarız. Kur'an'da peygamberlerin bile azarlandığı ayetler vardır, onu deriz. Başka şeyler de vardır. Doğuda her 100 kilometrede bir zalimle mazlumun değişmesi dengesi. Biz ey dünya yorgunları diyelim, çay içmeye başlayalım. Çay içeriz, bir halk dengelenir yumruğumuzdaki kuvvetle. Babaların bıyıklarına ilişen siyaset dersi. Annelerin ideolojileri yoktur, merhametleri vardır. Ben o merhameti kimsede görmedim kitaptaki Meryem'i saymazsak. En esaslı küfrü orta ikide bir kızdan yedim. O bana aşıktı. Yazmaktan başka neye yararsın Allah'ın belası demişti. Bir işe yaradığım hissi evlenirsem bir gün olacak. İmparatorluklar çağından beridir yasak bir sevmektir devlet halk ilişkisi. Gecenin dördünde şiirden daha değerli işler vardır. Biz ey dünya yorgunları diyelim çay içmeye başlarken sevgilimizle saatler süren telefon konuşmaları yapalım. Sırrı abinin kızı bize de şiir yazsın. Bu annesiz evleri değiştirelim aniden. Ben bir mektuba başlamışsam gerisini sen getir. Yarım mektupların verdiği esenlikle öperim alnından. Bankalar kapanır, faizler düşer. Bir bakarsın iyileşir dünya bundan. Bana mektup yaz, boş bırakma. İhtiyarlamazsam orta dünya bizimdir.